Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi biz babadan, hatta dededen mangalcıyız.
Ben
Bundan dolayı 7 düveldir diyor, deniyor. 7 düveldir biz mangalcıyız yani. <laughs> Sersemlik geldi 2-3 saat sonra.
Ama
Siz orada hangi formülü çözüyorsunuz?
Ya ben <laughs> karambole attım yok.
Aldı doldurdu içine.
Çadır ateşi yapacakmışız.
abi yanlış anlamazsam bir mikrofon taşı.
<laughs> Yanlış anlarım. <laughs>
Zaten yarımdı.
Ne demek abi yarım ne demek ya?
Daha da yarım oldu.
Yok abi, kuyruk tarafı yok. Boşaltım nasıl yapıyor bilmiyorum. Anüs kısmı yok hayvanın. <laughs> Taşındığım zaman sağlıklı olanla mecburen yan yana koydum.
Buharlaş.
Sakatı sağlıklısını öldürmüş falan.
Taş aynı akvaryuma koydum.
Diğerinin de yok artık ya.
Hayır.
<laughs> İki yarımım var.
<laughs>
<laughs>
Artık bir tane kaldı ama yarım yarım var. <laughs> Bunun da kafası yok. Nereden yiyor bilmiyorum.
Sersemlik geldi 2-3 saat sonra.
Ama karpuz çatlıyor çatlıyor hocam.
Abi biz öyle seçiyoruz. Biz dededen karpuzcuyuz yani.
Karpuzcuyuz. Su çok soğuk. İnşaat ısıtıcısı atıyor içine, rezistans ısıtıcı. Sonra ofisi kapatıyor gidiyor. Bak şey diyor. Balık ölüleri var içeride. Tutunca diyor kılçığından etler çıkıyor.
Yazık ya.
<laughs> Balık çorbası olmuş. Her gün yeni bir bilgi şeklinde.
Biz dededen cevizci olduğumuz için.
Cevizoğulları mısınız?
Cevizci oldular.
<laughs>
<laughs> Sersemlik geldi 2-3 saat sonra.
Ama